Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Öykü ile uzun zamandır özlediğiniz bir içerik çekiyoruz. Ne yapıyoruz?
24 saat mavi tokalat oldu.
24 saat boyunca her şey mavi olan videoya hepiniz hoş geldiniz ve videomuz başlasın.
Anne.
Ve başlıyoruz Öykücüğüm. Ne yapalım?
Anne evimize kesinlikle şu havuzunu seçme. O çok kötü.
Bence şöyle bir bakalım, mavi bir evimiz var mı? Hop.
Mavi bir ev yok ama şu...
Mavi ev mi alsak, ne yapsak?
Aldık. Mavi ev buldum.
Bu olur mu?
Evet o olabilir.
Sanki çok mavi değil gibi ya.
Mavi ya, mavi mavi.
Bir dakika, biraz daha baksak. Bakalım mı? Mağazaya bakalım. Mavi ev bulursak mavi ev alalım. Bence videonun konseptine daha uygun olur.
Tamam tamam.
Tamam tamam. Teras bahçesi evi. Ne renkmiş ona bakalım. Mavi değil. Bunu alamıyoruz. Şeker pembesi tarz paketi. Ev istiyoruz, ev. Bize ev lazım, ev. Mavi ev lazım. Mobilya paketi var ama mavi bir mobilyaysa mesela alabiliriz. Ama hiç mavi hiçbir şey yok içinde. Şurada bir mobilya paketi var. Niye mavi paket yapmadınız ya?
Biraz mavi var. Aa, şurada bir resimli bir paket var, ona bak.
Sen niye resim yapmayı bu kadar seviyorsun?
Aa, mavi birazcık var.
Ama çok yok aşkım.
Var var.
Böyle çok ev. Bence mavi ev alalım.
Aa, mavi mavi.
Bu ama diş doktoru.
Ya hiç diş doktoru almadık.
Kaplıcalar, buz pateni, pompon market.
Lütfen onu alalım. Ya diş doktoru.
Mavi ev buldum bak. İş kulesi mavi dışı.
Ama
İster misin?
helikopterle de.
Bak burada da bir şeyler var.
Ya hayır, ben onları aldım.
Mavi apartman buldum. Çak!
Yes, hem de iki katlı.
Yes, yes, yes!
Bunu alalım, alalım, alalım.
23 TL şunu hemen alıyoruz. Ve apartmanı satın aldık. Hemen oynayın diyoruz. Sen ne yapıyorsun bu kız deli? Gel buraya, gel gel. Şimdi nereye kuralım apartmanımızı?
Hemen içine girelim. İçinde. Apartman kurulu.
Nasıl kurulu?
Evet, kurulu.
Biz kuracağız ya.
Kurulu.
Emin misin?
Evet, bak.
Bakayım. Zaten kurulu muydu?
Kurulu değildi.
Aa.
Biz geldiğimiz anda kuruldu.
Kurulmuş zaten. Ben bakmadım aşkım o anda. Ben ne yapıyordum? <laughs> Ben ne yapıyordum arkadaşlar?
Geri eski yerine koy.
Hangisi aşkım? Bu. Evet.
Hayır, o değil, o değil.
Bu değil mi?
O benim, o değil.
Öyküden azar işittik, iyi mi?
Benim söylediğim.
Büyüdü artık, beni azarlıyor arkadaşlar.
Oradan çık şimdi. Çık.
Çıkacağım. Giremedim ki çıkayım.
Çık. Ya o saate basman gerek. Çık.
Bu değil. Evet. Hangisi?
Ben sana göstereceğim, tamam mı?
Hangisi? Şu mu?
Evet o.
Aa, arkadaşlar apartmanımız, o zaman birinci katına gidiyoruz. Alt katı market sanırım. 3 katlı görünüyor ama 2 kat evimiz.
Bilmiyorum ya.
Ay bayağı güzel. Ay bayağı bir güzel. Bu ne? Domates var.
Hayır, burası değilmiş.
Nasıl değil?
Çık be, çık be, çık be.
Güzel ya.
Ama çık be.
Bak ben bu tuvaleti ilk defa görüyorum.
Ya çık be diyorum anne ya.
Çıkıyorum. Bak birinci katına gideyim, onu da gör.
Bakma.
Vallahi bu. Gerçekten. Bu değil mi? Yorumlara yazın. Bak burada böyle bir yatağım benim hiç olmadı.
Bu değil.
Böyle bir şeyim, böyle bir mutfağım.
Ben gördüm. Ben gördüm.
Bak bu asansör.
Ben gördüm.
Böyle bir banyom.
Ya ben gördüm.
Böyle bir mutfağım.
Telefonda gördüm.
Gördün mü?
Telefonda.
Şuradan bir bire gidelim.
Anne dur, gitme bir. Anne gitme bir.
Bir bakacağım sadece. Sadece bakacağım.
Oluyor mu? İçinde özel bir şey var. Anne ya hiçbir şeye bakma.
Aa!
Şu kapalan şuna bas bir.
Bu ne?
O kırmızı şeye bas. Çak o insan oradan. Ay bak bak.
Bu ne?
Bak o küçük bir oyuncak.
Aa, küçük bebek orada yaşıyor. Asansörün içinde. Geri kapatabiliyor muyuz? Gizli oda.
Anne dolabı al.
Arkadaşlar gizli oda bulduk.
Anne. Anne buzdolabını aç.
Bakalım buzdolabında ne var? Açılmıyor. Bak bu yatağa yatabiliyor. Tuvaletini yapıyor. Elini yıkıyor. Burada peçete ama dolap açılmıyor. Niye bilmiyorum.
O zaman ona yemek vermeliyiz. Çabuk, aç kaldı.
Aç kaldı bebek. Mavi evimizde ona yiyecek bir şeyler. Dondurma yere düşmüş. Öykü şunu çöpe atalım.
İyi.
Şunu da çöpe atalım. Yere düşen pizza, onu da çöpe atalım. Burada böyle çok tatlı kaktüsler var. Bu ne? Çok güzelmiş.
Anne artık şu ona yemek götür, açlıktan ölecek.
Açlıktan ölecek bebek. Ne götürebiliriz aşkım? Aha, meyve buldum.
Meyve, meyve. Hayır, hepsi tabakla götür.
Ye bakalım. Ay yedi.
Tabakla götür hadi.
Onu getirelim buraya. Gel bakalım bizim mutfağımıza küçük şey.
Ama annesi kızar.
Çok tatlı arkadaşlar. Minicik bir bebek. Bu evdeki eşyaları silebiliyor muyuz Öykü? Sanırım bu ev böyle hazır. Hiçbir şey silemiyoruz. Bakın.
Ama ben böyle kıyafetler.
Bu evdeki...
Anne sana insan yapayım mı?
Yap.
Anne o zaman dışarı çık.
Çıktım. Karakter yapıyoruz. Mavi bir karakter yapalım. Mavi giydirelim ama. Çünkü bugün 24 saat her şey mavi. Şuna basıyorum.
Şuna bas.
Tamam.
İnsanla bas.
Bastım.
Şimdi karakter yapabiliriz.
Öyküden oyun öğreniyoruz.
Hangisini silmek istiyorsun?
Bunu sileyim.
Tamam. Hayır öyle değil, baştan. Şuna bas. Kırmızı olana kadar. Kırmızı olana kadar. Tamam. Şimdi çarpıya bas.
Sildik. Tamam.
Onu hangi halde görmek istiyorsun?
Beni yapalım. Ya da seni mi yapsak?
Böyle dursun o zaman.
Seni yapalım. Bebek kalsın.
Böyle olmasın.
Şimdi buna ten rengi.
Ten rengi.
Sen ne renksin?
Beyaz. Beyaz.
Beyazsın yani bu mu?
Evet.
Tamam, sen beyazsın. Peki saçların nasıl? Saçların iki kulak.
Altayın. Altayın.
İki kulak.
Ben söyleyeceğim. Ha, orada.
Şu. Evet bu sensin, bu sensin. Ama saç rengin.
Şimdi saç rengi.
Rengini değiştirmem.
Ben seçeceğim. Pembe, pembe.
Pembe değil ki senin saçların.
Hayır, ben pembe istiyorum.
Tamam, pembe olsun.
En az renge. En az renge götür.
Tamam o zaman. Tamam o zaman pembe olsun. Buraya mı?
Evet. Ya da orta, orta, orta.
Orta ya, böyle pembe olsun sen.
Orta diyorum, orta.
Orta diyor, orta.
Hayır, o da saç. Hayır, istemiyorum, istemiyorum.
Göz yapacak.
Göz, göz.
Göz yapacak.
Tamam bas.
Bu güzel.
Burun. Aa.
Burun yapalım. Burun olarak bence şu büyük burunu yapalım mı?
Hayır, hayır.
Şu en küçüğü.
Ortada, ortada.
Bu tamam.
Burun rengi yapmadık. Burun rengi yapmadık.
Burun rengi mi? Burun rengi yapılıyor mu?
Evet, bak.
Aa, burnun mavi olsun.
Evet, hayır. Az önce hayır.
Bence mavi burun yakışır.
Turuncuya bas. Hayır. Onu şuna. Onun yanına. Evet. En başa indir.
Aa, açık renk yaptı. Şimdi kaşa geldik. Hangisi yapıyoruz?
En soldaki tabii ki.
Bu mu?
Evet o.
Tamam. Peki kaşın rengi?
Rengini yaptık ya.
Mor mu olsun?
Evet.
Bence de, bence mor güzel. Peki dudakların?
Şu dişli.
Dişli olan, dişlek. Biz dişlek seviyoruz arkadaşlar.
O olmasın, olmasın.
Tamam, bunu istemiyor.
Yanak, yanak yapalım.
Kıyafet önemli.
Aa, hayır, yanak önce.
Yanak yapalım.
Yanak. O değil, o değil. Onun yanındaki.
Bu değil mi? Bu mu?
Evet.
O zaman böyle bir şeyler olabilir.
Şu. Şu, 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 şu.
Bence bu. Ama bunun rengini değiştirelim.
Evet. Pembe.
Pembe yapalım. Pembe pembe. Şimdi geldik kıyafetlere. Öykü Hanım. En önemli yer mavi giymen lazım.
Hayır.
Mavi giymen gerek.
Hayır.
Ya bu ya bu.
Alta gir, alta gir, alta gir.
Ya bu. Ya bu.
Alta gir.
Ya bu.
Çilek, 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 çilek.
Çilek olmaz. 24 saat her şey mavi çekiyoruz.
O zaman şu balinalı.
Mavi. Bu mu?
Evet.
Tamam. Bu arada aklıma bir şey geldi ki.
Dur, saçı pembe yaptık, mavi.
Saçlarını evet. İkimizin de aklına aynı anda geldi.
Mavi dedi.
Mavi yapmamız gerek saçı.
Açık mavi. Şu, şu.
Şu yapalım. Şöyle yapalım.
Evet.
Aa, aynı renk oldu üstünle.
En başa al.
Ama bak böyle aynı renk olmadı. Böyle üstünle aynı oldu.
Hayır, en başa.
Şimdi bir can simidi.
Şapka, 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 şapka.
Hangisi şapka?
Anne mavi elbise, anne kıyafetteki.
Mavi elbise mi gördün?
Evet. Bak, o değil, onun yanındaki.
Bu mu?
Evet.
Çok güzel. Kesinlikle bu olmalı.
Şimdi şapka bakabiliriz.
Şapka bakalım. Mavi bir, şöyle bir şapka, şöyle bir şapka, şöyle bir şapka, şöyle bir şapka.
Hayır. Sevmedim ya. Alta in. Alta in.
Mavi olması lazım. Böyle.
Evet o. Hayır.
Hiçbirini beğenmedim ben.
Şu taca, taç, taç.
Hangisi kız? Taç mı?
Aa, o.
Şapka almayalım, taç mı alalım? Aa, bu şapkalardan alalım aşkım.
Aa. Hayır onlar.
Bak çok yakıştı.
Aa, şu, şu.
Bence çok güzel oldu. Bu bence daha güzel.
Hayır, şu.
Bu mu?
O mor, mor.
Bu.
Bu mor, mor.
Bunun rengini değiştiremiyor muyuz Öykü?
Hayır.
Aslında rengini değiştirebilsek güzel olurdu.
Maviye gir.
Bunu mu alalım?
Hı. En başa kay. Ben bir keresinde bu oyunda bir tane taş kay. Orada, orada. He, evet orada.
Hani taç? Aa, burada çok güzel taçlar var. Ve mavi kelebek.
Evet, o.
Tamam, bu olsun. Anlaştık Öykü Hanım. Bence güzel oldu.
Gözlük, gözlük.
Gözlük almayalım.
Ya.
Gözlüklü olmanı istemiyorum.
Zaten kötüymüş. Ay şu yuvarlak gözlük. Aa mavi, mavi, mavi.
Bu olabilir. Mavi gözlük varsa tamam. Şimdi neye basıyorum?
Yapalım.
Okey diyorum. Bebeğimiz hazır. Şimdi bu bebeği nasıl alıyoruz? Nasıl getireceğiz?
Şu çarpıya bas.
Tamam. Evimize gidelim, eve getirelim.
Hayır, eve gitmiyor.
Gelmiyor mu eve?
Eve gelmiyor, başka bir yere gidiyor.
Niye eve gelmiyor karakterler?
Bak sana göstereceğim. Şimdi yana kay. Yana kay.
Nerede?
Yana, orada yana değil. Burada yana. İşte orada.
Aa, gelmiş. Biz yaptık bunu arkadaşlar. 24 saat her şey mavi videosu için Öykü'yü böyle yaptık. Şimdi beni yapalım.
Hayır, onun mavi yiyecek yemesi lazım.
O zaman yemek yemeye gidiyoruz.
Mavi yiyecek orada bir tane mor. Mor gibi.
Şu mor olmaz. Mavi bir şeyler yemeye gidiyoruz.
Tamam.
Atla arabaya. Hazır mısınız?
Ben sana nerede olduğunu öğreteceğim.
Öykü bize öğretecek. Bugün oyunu Öykü oynasın. Ben oynamıyorum arkadaşlar. Karışmıyorum.
Evet.
Öykü ne isterse o yapılacak. Öykü ne isterse oraya gidilecek.
Aa!
Ne yapıyorsun? Niye arkanı döndün bize?
<laughs> Anne oyun parkına gidelim.
Şimdi nereye gidelim? Bence de. Mavi şeylere bineriz arkadaşlar.
Mavi şeyler yok. O yüzden hepsine binmek zorundayız.
Olmaz. Mavi şeylere binmemiz gerekiyor.
Buna binelim. Mavi şeyler hiç yok.
Nerede bebek? Aha burada. Öykü geldi.
Buna binelim. Kapat. Yana kay, yana kay.
Hazır mısınız?
Çok hızlı olmasını ister misin?
Hazır mısınız? Evet. Başım dönüyor.
Dur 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 dur. Başımda.
Başım döndü.
Başımda.
Öykü kusacak da. Şu kayacak mı? Değil. Neye binelim?
Anne yana kay.
Buna binelim mi?
Anne. Hayır, ona binince yer değiştiriyoruz.
Buradan bir şeyler içelim bence.
Anne ben isteyeceğim.
Mavi bir içecek. Tamam.
Gel gel gel. Buna bin, buna bin.
Buna.
Başlatma tuşuna bas.
Gidiyor. Toca Life World'e tavandan bakacağız şu an. En yüksekten, gökyüzünden.
Fotoğrafımız geldi. Gel gel. Gel gel. Fotoğrafımız geldi. Bak.
Aa, çok tatlı, çıkaralım bunu.
Evet.
Çıktı, almak istiyorum. Alın bunu, asarsınız odanıza.
Şöyle.
Çok tatlış oldun sen.
Almayalım. Başka bir yere gidelim. Gel şuna bin, şuna bin, şuna bin.
Şuna bindik. Nereye gidelim?
Bir alsam.
Tamam. Başka bir yere gidiyoruz.
Anne benim istediğim yap. Hep. Kendi istediğini yapma. Çık.
<laughs> Çok fena. Çok çok. Şimdiden böyle.
Aa, buna pembeye bin.
Şu akrebin yanına bineceğim.
Hayır.
O zaman akrep.
Akrep seni ısıracak.
Tamam.
Başlat.
Çok hızlı dönmüyor mu?
Yes.
Benim başım döndü.
Anne dur dur. Başım dönüyor.
Dur dur dur. Benim de başım döndü bu arada. <gasps> Ne olduğunu gördün mü? Biraz daha çalıştırmamız lazım.
Saçından.
Çok arada kaldım. Şu öndeyken durdurayım.
Bırak bırak.
Nereye gidelim? Şuna.
Hayır. Onda oyuncak kalmadı. Aa, kaynak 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 kaynak.
Aa, en sevdiğim. En sevdiğim.
Hayır o değil o değil.
Öykü çok güzel.
Yok istemiyorum. İstemiyorum.
Çok güzeldi.
Şimdi onu nasıl alacağımı tahmin ediyor musun?
Hep senin istediğini, hep senin istediğini yapıyoruz. Nereye gidelim?
Kaydırağa kay, kaydırağa kay.
Kayıyoruz. Kapatın gözlerinizi. Kay kız. Kız kaysana.
Tek oradan kayıyor, üstten kay.
Öykü, havuz gibi bir yer vardı. Aqua Park.
Hayır.
Aqua Park'a gidelim mi?
Onu sonradan gidelim ona.
O zaman şuna binelim.
Anne şuna bir en alta.
En alta bir gidelim. Oraya gitmedik.
Önce en alta gidelim sonra.
Ama 24 saat her şey mavi videosu çekiyorduk. Burada mavi bir şey bulduk sonunda.
Hayır. İstemiyorum ya. Gel. Artık benim.
Bu ne?
Hayır. Çıkamıyoruz, çıkamıyoruz.
Tamam. Nereye gidelim?
Öbür tarafa gitmem gerek.
Burada ne var?
Aa oyun, oyun. Ben bunu çok seviyorum.
Ne yapıyoruz?
En çok su dolduran kazanıyor.
Hadi. Başlasın.
Bir tanesine doldur. Su doldur.
Hangisi patlarsa öbürsüne de bas.
Ama çok az su.
Öbürsüne de bas.
Çok az su var.
Bu kazandı.
<gasps>
Bu kazanmadı.
Mavi kazandı tabii ki de. Sen bizle gelebilirsin.
Öbür tarafa git.
Biz bugün 24 saat mavi videosu çekiyoruz. İstersen sen beni kucağında al. Tüm gün beraber.
Aa, az
Hem de maviye binelim. Bak ne buldum. Aşırı güzel.
En hızlı ya. En hızlı. En hızlı.
En hızlıyı aldım. Bir gün beraber Luna Park'a gidelim. Ne zamandır gitmiyoruz.
Yes.
İster misin?
Anne dur dur anne. Öleceğim anne.
Başımız döndü. Nereye gidiyoruz gençler?
Buradan çık.
Çıkalım ya, bence de dur. Bunları şuraya alalım.
Ya tatlı balinamız çok tatlı.
Çok tatlı bir bebek aldık yanımıza, hem de mavi.
Ben sana Luna Park Aqua Park'a.
Nereye gidelim? Şuraya giriliyor mu? Bura mı Aqua Park'ta?
Aqua Park. Hayır.
Şu Aqua Park'tı ya.
Hayır o değil. Aa, evet oydu.
Vallahi Aqua Park'ta.
Aa.
Bak.
Evet oydu. Unuttum.
Bak gördün mü canım?
Yana kay. Bu tarafa kay. Bu tarafa.
Aa çok güzel.
Ha yanlış yere geldik. Burası değil, burası değil.
Ay çok güzel.
Burası değil. En üçüncü, üçüncü, üçüncü.
İkinci kat. 2 mi 3 mü Aqua?
Üç.
Çıldırdı Öykü bugün. Toca Life delisi.
Bak üç müymüş?
Baksaydık.
Bu üç değil.
Her yeri görseydik. Bak burada da var.
Hayır. En üst katta daha büyük var. Daha büyük kaydırak var.
3'e gidiyoruz. Ve arkadaşlar 24 saat her şey mavi videosu çektiğimiz için tabii ki de Aqua Park'a gelecektik. Çünkü Aqua Park'taki havuz mavi. Yanımıza mavi bir arkadaş aldık ve şurada biraz yüzseydik.
Yukarı yukarı çıkalım, yukarı.
Direkt bizi yukarı çıkarıyor. Hazır mısınız?
Ben en sarıdan kaymak istiyorum.
Tamam, sen sarıdan kay.
Balina da mavi.
Sen de bundan kay.
Hemen aşağıya inmem gerek. Hemen. Hemen.
Sen önce geldin. Senin gelişini göremedik. Bir daha. Bir daha gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Hemen dedim. Sen.
Hop. Şimdi aynı anda kucak kucağa kayalım.
İkisi de aynı, aynı.
Evet.
Çabuk, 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 çabuk.
Kucak kucağa kayıyor. Ve çok tatlı.
Ay tokası çıkmış.
Aa evet. Gerçekten aşırı eğlenceli bir gündü. Sen de yanımıza gel, sen de mavisin. Sen de yanımıza gel, sen de mavisin. 24 saat her şey mavi videosu çektiğimiz için herkesi aldık.
Anne şu da mavi. Anne polis de mavi.
Polis de alalım. Nereye gidiyoruz şu an?
En başta bir tane daha var.
En baştaki Aqua Park'a gidiyoruz arkadaşlar. Aa ben bunu seviyorum bu arada. Şuradan ben atlarım. Hazır mısınız atlamaya?
1, 2, 3.
2, 3.
Anne fotoğraf çekebiliriz.
Güzel.
Şuraya otur.
Çekilelim. Hadi poz verelim. Şipşak.
Anne öyle değil.
Böyle değil mi?
Yanlış.
Nerede durmam gerekiyor?
Gel şu tarafa git. Şu mavi şeye basar mısın?
Buna mı?
Evet.
Ama fotoğraf... Aa köpük oldu.
Şimdi bebeği al, salıncağa oturttur.
Fotoğraf çekilecektim.
Bebeği al.
Fotoğrafta niye çıkmadık?
Ya bebeği al. Çünkü yanlış yere geldin. Şimdi mavi balinayı al yanına koy.
Çok tatlı.
Yanına, yanına, mavi yanına.
Bu kız ileride büyüsün vallahi bu kanalı benden alır.
Şimdi fotoğrafa bak.
Bu kanalı benden alır, bana da oynatmaz. Ama sizin işinize gelir.
Şimdi.
Çok güzel çıktık ve videomuzun sonuna geldik.
Alın.
24 saat her şey mavi bir gün geçirdik. Mavi havuza geldik, mavi ev yaptık, neler neler. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.